on altı Mayıs iki bin yirmi üç Salı günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Normalde dün Sesli Gazete yaptık. Bugün yapmayacaktım. Biliyorsunuz gün aşırı yapıyorum ama işten geldim. Spor yapacaktım. Bu arada üç haftadır spor yapıyorum arkadaşlar. Düzenli olarak hiç bırakmadım. Vallahi süper oluyor. Hem kafa dağıtıyorsunuz. Güzel oluyor. Şimdi spor yapacaktım. Daha başlamadım çünkü bir şeyler yedim. Biraz acıkmayı bekliyorum. Vakit geçsin dedim. En iyisi ben bir sesli gazete çekeyim dedim. Sesli gazete normalde çekmeme, yani çekme şevksizliğim öyle diyeyim. Haberlerden dolayı. Yoksa sizinle konuşuyor gibi olsam, böyle bir interaktivite olsa her gün sesli gazete değil, yani her gün bir video yaparım. Onda bir sorun yok. Biliyorsunuz işte moraller de bozuk herkeste. Türkiye'den işte yazan, Türkiye'den haberleştiğim dostlarım, arkadaşlarım falan, onların tabii moralleri bayağı bir bozuk. Özellikle deprem bölgesinde ne olduğunu anlayamıyorlar falan. Şimdi yine de arkadaşlar yapılması gereken yapılsın. Belki de şimdi bunlar biliyorlar da ikinci tura zaten kaybettiler diye muhalifler gitmeyecekler diye düşünüyorlar. Öyle muhaliflerde de öyle bir yılgınlık oluştu artık. Zaten ne yaparsak yapalım kazanamayacaklar diye. Bence bir kez daha o sandığa gitmek lazım. Artık e, gelecekte artık çocuklarımıza, torunlarımıza vallahi biz o zaman gereğini yaptık, sandığa da gittik demek için bile güzel bir sebep olabilir. Bence gidilmesi lazım arkadaşlar. Yani adam da yani yüzde altmış falan oy almış değil. Haliyle bence yine de e, gidilmesi lazım. Ya şimdi ta, hani hangi sıfatla ben size tavsiye vereceğim? Tavsiyem gidin çok iyi olur falan demiyorum da gidilmesinde fayda var yani. Hani aklın yolu bir, inşallah gidersiniz. Her şeye rağmen bakalım arkadaşlar yani. Pes etmeyelim çünkü adamların istediği de o biraz. Ben Sesli Gazete'ye geçeyim en iyisi. Evet, her seçimde olduğu gibi bu seçimde de muhalifler olarak en çok korktuğumuz, çekindiğimiz şey bu adamların nasıl, yani hile yapıp yapmayacakları değil, artık onu biliyoruz. Hile yapacaklar da nasıl hile hurda yapacaklar ve bunlar nasıl açığa çıkacak, nasıl yakalanacak filan, bunları merak ediyorduk açıkçası arkadaşlar. Ee, yani tuhaflıklar da var. Tamam hadi deprem bölgesinden yüzde yetmiş A K P'ye oy çıktı vesaire de işte bazı yerlerde öyle M, yani M H P'nin yüzde on oy alması <laughs> o adama rağmen. Tamam seviye çok düşük de yani ne bileyim ben M H P mi A K P mi desem gidip M H P'ye basmam yani. A K P'ye basarım yine yani öyle konuşmayı bilmeyen bir adamın olduğu bir yerde. Herif ayaklı ceset.
Şimdi e, yeni yeni şeyler gelmeye başladı arkadaşlar. Var, pek çok yerde yapıldı bu. E, ama işte yakalananlar. Şimdi tabii e, seçim sonuçlarının açıklanmasıyla alakalı, işte Tuncay Özkan'la alakalı şimdi bir e, söylenti dolaşıyor. C H P'ye gelmeden işte bu e, oy sonuçlarının kendi bu Anka e, ajansı tarafından önceden alındığı ve bunların işte A K P'ye verildiği, satıldığı, neyse bunun karşılığında bir şey istediğine dair e, haberler düştü. Valla olamaz mı? Olabilir. Türkiye'de her şey olabilir arkadaşlar. Yani bir adam C H P'lidir, değildir filan diye bunlar olmaz değil. Türkiye'de neler olduğunu görüyoruz işte. Muhalif denen insanların, muhalif kendini muhalif olarak tanıtan insanların A K P'nin ekmeğine nasıl yağlar çaldıklarını, nasıl yağlar, reçeller, ballar sürdüklerini biz yıllardır görüyoruz. Ee, şimdi bu sadece yakalanan, yani görünen şey, M H P yüzde on oy aldı. M H P'nin barajı geçmesi mümkün değil normalde. Bu sefer işi Y S K'da bitirdiler. Y S K'da bütün parti oylarıyla oynama yaptılar. Bilgi akışı durdu. Y S K Başkanı konuşma yaptı. Hiçbir şey söylemedi. En büyük dümen Y S K'da döndü. Araştırılsın desem devlet sırrı derler. Bismil'de bir sandıkta yaşanan bu. Bismil'de arkadaşlar bir sandık e, C H P nokta org nokta T R sitesinde bu sandığın, bu sandıktan çıkan oy oranına göre C H P'den, C H P'den C H P'ye dört oy çıkıyor. A K P'ye yirmi, Yeşil Sol Parti'ye, Diyarbakır Bismil'den bahsediyoruz. Yeşil Sol Parti'ye kimse oy vermiyor. M H P'ye iki yüz otuz üç oy çıkıyor. Ya düşünebiliyor musunuz? iki yüz otuz üç oy çıkıyor. Yani bu doğa kanununa aykırı. Oysa ki ıslak imzalı, e, ıslak imzalı belgede arkadaşlar M H P'ye hiç oy çıkmıyor. Hiç oy çıkmıyor. iki yüz otuz üç oy Yeşil, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'ne çıkıyor. Ve bu iki yüz otuz üç oy kime yazılıyor? M H P'ye yazılıyor. Şimdi bu adamların yüzde on nasıl aldığını anladık. Şimdi mesela başka bir yerde var. İzmir Menemen Irmak Mahallesi'nde Yeşil Sol Parti yüz on iki, M H P yedi oy almasına rağmen Y S K sisteminde partilerin aldığı oy oranı olduğu gibi değiştirilerek M H P'nin yüz on iki oy almış gibi göründüğü ortaya çıktı. Burada da işte resimlerini de şuraya koyayım arkadaşlar. Yani şimdi burada muhalefetin sorumluluğu var mı? Var tabii ki. Sorumluluğu nedir? Yani bunun üzerine nasıl gidebilirler? Yani bu nasıl engellenebilir bir şey? Yani her önüne gelen, Türkiye'de kaç tane? yirmi bin sandık mı var mesela? Bu yirmi bin sandık nasıl kontrol altına alınabilir? Nasıl itiraz edilebilir? Nasıl olur? Yani Şimdi bunlar bu seçimde artık onların son seçimi, sandıkları tamamen kontrol altına alacaklar. Bir dahaki seçimlerde dediğim gibi demin olursa seçim olmaya da bilir. Azerbaycan gibi e, hayatının sonuna kadar bir cumhurbaşkanı da olabilir. Anayasaya onu da ekletebilir. Olmasa da göstermelik bir seçim olsa da bir dahaki seçimde bunların yakalanması çok daha zor olacak. Artık sistemi tamamen ele geçirmiş olacaklar. Şimdi yine hani paylaşılıyor. Bak bak böyle olmuş, oraya öyle girmiş ama işte ıslak imzalı e, sandık belgesinde, sandık sonuç belgesinde öyle değil. Yani geçerli olan o zaten. Yani bunu C H P'liler acaba bu mesela C H P sitesinde ortaya çıkan bir şey bu. Ee, ya kimse bunu sorgulamadı mı acaba? Ne oldu? Veya C H P şu anda kaç tane sandığa itiraz etti mesela? Bunun gibi kim bilir kaç tane var? Yoksa M H P'nin yüzde on oy alması. Tamam. Angut bir milletiz. Ya kimse kusura bakmasın. Angut bir milletiz de. Yani M H P yüzde on, yani ben dediğim gibi yani ya M H P ya A K P desem M H P'ye niye vereyim? A K P'ye veririm yani. Mantık olarak. Hiç alakası yok. Bu haber nereden girmiş? Türk İslam Birliği Ocakları Başkanı göçmen kaçakçısı çıkmış. <laughs> Evet. Şimdi önümüzdeki beş yıllık dönemde de inşallah işlerini üçe beşe ona katlar. Bereketli bir beş yıl geçirir bu adam. <laughs> Ya göçmen kaçakçısı, Türk İslam Birliği Ocakları Başkanı. Yani Türk İslam Birliği Ocağı Başkanı değil, bildiğin adam şeye benziyor. Hayatında bir tane kitap okumamıştır. Ee, bildiğin işte tefeci gibi, ne bileyim, değnekçi, değnekçiye benzeyen bir adamlar bunları işte böyle Ülkü Ocağı Başkanı bilmem ne e, Alperen Ocağı Başkanı yapıp yapıp duruyorlar işte. Böyle bir adam. Ee, zaten Türkiye'de de biliyorsunuz Yeşilay Başkanı şeyle yakalanmıştı. Uyuşturucuyla mı ne yakalanmıştı? İşte Kızılay Başkanı kan satıyor falan. Böyle bir coğrafya ya. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Sinan Bey'in geldiği siyasi geleneğe baktığınızda pozisyon Cumhur İttifakı'na daha yakın olduğunu biliyorum. E tabi yani size daha yakın. Bence de size daha yakın. Yani sonuçta içinizde Türkiye'nin en büyük faşist <laughs> M H P'yi barındırıyorsunuz. Ee, onun dalları, işte budakları var. Yani kafa olarak evet öylesiniz. Sadece işte onlar biraz bir şeylerin ucundan tutmak, biraz koltuk istiyorlar. Yoksa Türkiye'deki sorunlar, yine tekrar ediyorum, Türkiye'deki sorunlar onlar için önemli değil. Türkiye'deki hukuki problemler, adli problemler, e, düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü Sinan Oğan'ın umurunda bile değil. Adam pazarlık yapıyor.
Kim verirse ona gidecek. Kim daha çok verirse ona gidecek. Kaldırımdakiler de öyle. Kim daha çok verirse ona gider. O da öyle şimdi. Ona mı gitsem, buna mı gitsem? Bir de küstahlık yapıyorlar. Şimdi var aşağıda başka bir haberi daha. Aa bak burada. Ata İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Sevda Özbek. Bak Ata İttifakı e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı. Şey bile değil yani, Sinan Oğan bile değil. Bak küstahlığa bak. Kılıçdaroğlu ikinci turdaki sorumluluğunu Oğan'a devretmesi hayırlı olacaktır. Ya bu ne biliyor musunuz? İşte yağmur yağdığında böyle şemsiye satanlar peydah olur ya, işte hava çok sıcak olur, Boğaz Köprüsü'nde su satar sana. bir liralık suyu sana on liraya satar. Fırsatçı. Heh, tam bunun fırsatçı e, adamlar. Bir de utanmadan diyorlar ya, ulan <laughs> sen yani yüzde, yüzde beş oy almışsın. Yani senin derdin, ya işte diyorum dertleri yok yani, böyle Türkiye işte bir belli bir yere evrilsin, Türkiye bir nefes alsın, şu adamdan kurtulsun, ondan sonra bakarız. Böyle bir dertleri yok adamların ya. Ne kadar rahatlar ya. Ya bunun vicdani sorumluluğunu bile yaşamıyorlar. Ve Türkiye'de hep böyle o dönen taşa, dönen tekere taş koyan hep birileri çıktı. İşte bu iki bin kaçtı seçimler? iki bin on yedi miydi? iki bin on sekiz miydi? İşte M H P esip gürlüyordu. İşte bundan hesap sormazsak şerefsiz, namussuzuz, bu adamdan Cumhurbaşkanı olmaz, olamaz filan diyordu. Sonra adam e, şey çıktı. Yani normalde e, koalisyon kursalardı eğer e, A K P'den o zaman kurtulunabilirdi. Ne olduysa orada tehdit mi oldu, bir şey mi yaptılar, bu adamı çükünden mi tuttular, ne oldu? M H P birdenbire döndü. Tekrar seçimlere gidildi. Yani o Türkiye için bir dönüm noktasıydı. O kaçırıldı zaten. E her defasında böyle yani bir Sinan Oğan çıkar, bir Bahçeli çıkar, bir bilmem Muharrem İnce çıkar. Çıkar da çıkar. Ulan onlar meclise giriyor, bilmem ne yapıyor. Türkiye siyasetine, Türk, Türkiye'nin gündemine yön veriyorlar. Bizler yüz binlerce insan terörist olarak öyle yaşıyoruz yani. Bunlar vatansever, biz vatan hainiyiz. Meclisi en yaşlı üye sıfatıyla Devlet Bahçeli'nin açması bekleniyor. Sarayın fışfışı. Ne konuşacak acaba? Konuşabilecek mi? En yaşlı değil ki bu. <laughs> Yürüyen ceset. Yani yürüyor, yürüyebiliyor ama ceset yani adam. Ne konuşacak? Ağzından ne gaf çıkacak? <laughs> Ne küfürler. Ben çok merak ediyorum yani. Ve buna tekrar seçilmesi için Homo sapiensler oy verdi ya. Ya inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey.
A K P sözcüsü Ömer Çelik defalarca bize soruldu. Sonuçlara saygı duyacak mısınız? Asıl soruyu karşımızdakilere sorulması gerektiğini ifade ettik. Bizim geçmişimizde seçim sonucunu tanımama gibi bir leke yok. Belediye seçimlerini tanımadınız. O değil miydi ya? O sayılmıyor mu? Belediye seçimlerini tanımadınız işte. Tekrar yenilettiniz. Yeniletmediniz mi? Yani C H P'nin bugüne kadar sonuç tanımadığı olmuş mu? Bütün seçimlerde yenildi. Tanıdı onu. Zaten itiraz bile etmiyor adamlar. Ulan siz belediye seçimlerini tanımadınız işte. Bundan daha büyük ne olabilir yani? Sadece o değil. Bir de çok o iyi ezberinizde olan işte milli irade diyorsunuz ya. O milli iradeyi doğudaki belediyede, altmış tane belediyede gasp ettiniz yani o milli iradeyi. İnsanlar oy vermiş, seçmişler. Sen diyorsun yok. Niye? Gestapo şefi diyordu ya. Ümmetin lideri beni çağırdı, çok rahatsızım dedi. Hemen gittim kayyum atadım onlara falan diye. Bu. Evet, ümmetinin lideri Türkiye dün gösterdiği olgunlukla dünyanın en ileri demokratik kültürüne sahip ülkelerinden biri olduğunu göstermiştir. Yani Adıyaman'dan, Malatya'dan sana yüzde yetmiş vermeyle eğer bu olgunluk göstergesi ise ben bir şey demiyorum. Bunun için olgunluk göstergesi kendisine oy verildiği zaman. Yani bunun keyfi gıcırsa eğer o çok demokratik bir olgunluk göstergesi. Ama kendisi seçilemezse hemen o bir darbe, o başka bir şey oluyor. Onlar <laughs> terörist oluyor, onlar P K K'cı oluyor, şucu oluyor, bucu oluyor. Demokratik olgunluk göstergesi. Yani Türkiye için söylenebilecek, Türkiye seçmeni için söylenebilecek en son şey bu. En son şey demokratik olgunluk. Olgunluk değil, hamlık. Ham. Bildiğin ham. Demokrasinin D'sini bilmiyor adamlar. Çağlar Cilara. Çağlar Cilara da aslında da niye böyle saçma sapan bir şey söylemiş? Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi yedi milyonun üzerinde oy aldı. Kılıçdaroğlu ise Erdoğan'ın iki buçuk milyon oy gerisinde tamamladı seçimi. İktidarın bu başarısını kolaylaştıran en önemli faktör şüphesiz İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un basit ama etkili iletişim stratejileri oldu. Ya sen Çağlar Cilara, yani Fahrettin Altun gibi bir adamı nasıl başarılı görebilirsin ya? Yani nasıl bir şey yapmış da bu etkili iletişim stratejisi geliştirmiş de yok. Adam troll ordusu var işte. Troll ordusu var. Rusya'daki bilmem nelerle anlaşıyor. Şudur budur. Bir sürü bunun arkasında şey var. Yani bu bir başarı değil ki yani. Yani hiç, hiçbir, hiçbir başarısı yok. Ya bu adamlar Şöyle söyleyeyim, yani bu işte Türkiye'de A K P'ye yığınla oy veren insanlar. Bunlar ben artık şey gibi görüyorum. Yani parazit parazit. Şöyle bir parazit. Hani insanları böyle oy veren insanları aşağılamak adına bunu söylemiyorum. Ama bir parazit yaşarken tek işi kendisini besleyebileceği, işte kanını emebileceği neyse bir başka büyük bir canlıya tutunmak. Bu. Yani işte hani görürsünüz köpek balıkları, bilmem balinalar böyle yapışır. Bir tane balık onunla birlikte gider. Yani o balinanın, o parazit balık için, o ya o parazit için o balinanın ne olduğu, ne yediği, kim olduğu önemli değil. Sadece o balinaya yapışsın ve o balinadan işte kanını emsin, neyse nasıl yapıyorlarsa tek derdi o. Yani Türkiye'de de seçmen de böyle bir seçmeni beslemek için çok büyük bir başarı hikayesi yazmaya gerek yok. Ya bunların başarı hikayesi dediği işte bunlar işte H D P, P K K ile işbirliği yapmış, Kandil'den emir geliyor, Pensilvanya'dan şu geliyor bilmem ne, biz gelemezsek kargaşa çıkar. Bu. Lan bu, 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 bu söylemler başarı değil ki yani. Popülizm. Saçma, gereksiz bir popülizm yani. Ama Türkiye için öyle bir seçmen kitlesi için gerekli. Anadolu Ajansı Genel Müdürü Serdar Karagöz. Seçim gecesi kim Anadolu Ajansı'na yalancı demişse hepsine dava açacağız. <laughs> Yalancı. Yalancı. Açmazsan şerefsizsin lan. Yalancısınız. Bir de utanmadan kendilerini savunuyorlar yani. Hepsi, herkese dava açacağız diye. Aç aç. Galiba bu arada tabii milletvekili seçimi de aynı anda oldu. Yine bazı milletvekilleri girerken bazıları girememiş. Bu Ağrı Belediye Başkanı vardı. Savcı Sayan mı ne, onun kıçında patlamış galiba, seçilememiş. Şeyi girmiş ya, Yeliz girmiş arkadaşlar. Tekrar girmiş meclise. Ya öyle millete öyle, tövbe estağfurullah. Yeliz ya. Yeliz'i tekrar sokmuş. Oy veriyor yani. Bu girsin bizi temsil etsin diyor. Bizim gibi gerizekaları anca böyle bir hıyar temsil eder diye. Alpay hayvanı girmiş İzmir'den. Futbolcu Alpay var ya, Gökhan Zan giremedi, o girdi yani. Osman Gökçek de girmiş. Ankara ikinci bölgeden milletvekili adayı olan Melih Gökçek'in oğlu Osman Gökçek meclise girmiş. Ya şu tipe bak ya. Şey gibi adam. E, Türk filmlerindeki Sezercik var ya, ona benziyor yani, değil mi? Evet. Ya adamlar tüm sülale. Şimdi bunun bir yirmi yıl daha kalırsa ümmetinin lideri, bunun oğlu da Osman Gökçek'in oğlu da girer meclise. Böyle babadan oğula geçen bir şey bu. Olmadı belediye başkanı olur tekrar filan. Ne güzel ya. Ne güzel iş vallahi billahi. Neyse, moraller bozuk arkadaşlar. Ne yapalım öyle. Bu döneme denk geldik ya. Yani insanlık tarihinde gele gele bu döneme denk geldik yani. Hayırlısı bakalım. Ben gideyim o zaman. Kendinize iyi bakın. Sizleri sevdiğimi unutmayın canım arkadaşlarım. Özgür olun, özgür kalın. Her şeye rağmen anlayışınızdan öpüyorum.